Evrimin hipotezler yığını olduğunu görsel olarak göstereceğim. Şimdi burada bir tane torba açtık. Kocaman bir torba açtık. Oraya evrimin hipotezlerini atacağız. En baştaki düşüncemi söyledim ya. Şimdi evrimin hipotezlerini torbamıza atmaya devam edeceğiz. Evet, bu ben biraz da şey yaptım. ChatGPT'ye sordum. O biraz arama motoru biraz daha gelişmiş ya. Her ne kadar yapay zeka deseler de belki biraz daha gelişmiş bir arama motoru. Şimdi şöyle dedik. Ben dedim ki ya tamam, hayatın başlangıcıyla ilgili zaten kanun yok. Teori de yok. Hipotezler nelerdir? İşte söyledim. Primordial çorba hipotezi. Hocam sabah bahsetti. Miller-Urey deneyi. Deney güya bu. Bunun neye tekabül ettiğini biraz sonra hocam bana zaman verirse anlatacağım. Derin deniz bilmem ne hipotezi. RNA dünyası hipotezi, panspermia hipotezi, kil mineralleri hipotezi, metabolizma hipotezi. Ben size söyleyeyim.